Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Etsy'de quantity nedir ve buraya ne yazılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız siz değerli takipçilerimizle birlikte. Quantity yani ürün adı anlamına geliyor. Ürün adınızı yazarken stoğunuzdaki ürün kadar yazmaya özen gösterin. Aksi takdirde çok fazla sipariş gelmesi gibi bir durum olduğunda alıcıları bu konuda yanıltmış olursunuz. Yani quantity'nin anlamı ürün adıdır. Siz bir ürün satacaksanız ne kadar ürün elinizde var o ürünle ilgili olarak stoğunuz ne kadar? Aslında buraya stok bilgisi yazmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, elinizde 10 ürün varsa buraya 10 ürün yazmanız gerekiyor ya da 10 ürün varsa 9 ürün yazın. Bir üründe işte bir problem oluşmuş olabilir. Yedekte bulunsun. Yani her zaman elinizde ne kadar ürün varsa bir altını yazmanızı da ben öneriyorum, tavsiye ediyorum. Ama quantity'nin anlamı ürün adedidir. Bunu da sizlere aktaralım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.